Vahit abi, beş verdiğin tabağa çeyrek altını takmış oluyorsun biliyorsun.
Efendim. İnşallah.
Bakalım Suzan'ın tabağı hangisi? Suzan dönebilirsin kuzum. Dön lütfen. Heh.
İçini açabiliyoruz değil mi abi?
Tabii açabilirsiniz. Tadına bakın.
Bu tabak çok süslü bir tabak geliyor bana.
Evet.
Eşim bunu beceremez, böyle yapamaz. Tabaktan şüpheleniyorum.
Evet, buyurun. Hangisine beş verirseniz çeyreği ona takacaksınız. Sizin eşinize benzetmeye çalıştılar.
Öyle. Eşim bunu yapamaz. Bunu öyle süsleyemez benim eşim.
Tamam ona peki.
Hı. Bu öyle gitsin. Bu iki tabaktan şüpheleniyorum.
Hmm. Sade olduğu için mi?
Şundan da. Evet, benim eşim böyle.
Vişne sever misiniz? Mesela orada vişne var. Bunda, ha bunda da, bunda çikolata var.
Bunda çikolata var. Bunda eşim çikolatayı çok sever. İki de buraya koyuyorum. Ben bu tabaktan şüpheleniyorum. Kısmet kiminse odur. Başka
Kimse kimsenin nasibinin, kısmetinin önüne geçemiyor burada.
maalesef.
Bakalım. Peki. Suzan gel. Son kararınız mı?
Umarım son kararım.
Madem öyle bir üçü açalım, ortadan gidelim.
Üçü açalım.
Bakalım üç kimin tabağıymış ve Ve Ebru senin tabağınmış.
Ebru.
Dördü açalım. Bundan da şüphelendiniz. Ya bu ya o dediniz.
Evet. Ya bu ya bu dedim.
Ha ya beş ya iki dediniz.
Ya iki dedim, evet.
Ama bunun da bir ayarı yok. O zaman ona dört vereydin ya annem. Hani en yakın madem o. Peki bakalım. Ve dört verdi Vahit Bey.
Fatma Hanım.
Fatma senin tabağınmış.
Evet.
Siz bir kere direkt bir verdiniz. Bu asla olmaz dediniz. Bir de içinden karınız çıkıyormuş.
Bu eş olabilir ama eşim kesinlikle yani bu süsü kesinlikle yapmaz.
Yapmaz.
Yapamaz.
Yapamaz.
Yap, e, bu e, e, benim on dört yıllık eşime ben e, şey yapıyor, tanıyorsam bunu yapamam.
E yani en iyi siz tanırsınız.
Ya umarım beni de mağcup etmez.
Hayır, sizi şaşırtacaksa o burada olmasın mümkünse.
İşte şok olur, düşer bayılırım burada.
<laughs> Ve bir verdi. İçinden Suzan çıktı.
Ay, <laughs> ay, ay, kesinlikle. Ay,
Zeynep aklını alıyordun kız Vahit abinin valla.
ay, efendim.
Vahit abi, en güzelini ben yaptım. İçini dolu dolu ya ben yaptım.
Evet.
Niye bir verdin?
Ya niye bir verdim? Eşimin yapmadığını biliyorum. Çünkü eşim böyle bir pastayı süsü.
Ya eşin yaptıysa?
Hayır, kesinlikle ben bire on kayarım, eşim bunu yapamaz.
Eşinizin beceriksiz olduğuna yani kabullendiniz.
Eşim beceriksiz olduğunu yüzüne karşı da söylerim, evet.
Ay.
Buna gecinmem, evet.
Ne kadar itici bir hareket.
Ama kötü bir şey değil ki.
Kötü bir şey değil yani. Ben de kabul ediyorum.
Bunu da kendi evet beraber yapıyoruz, öğretiyorum.
Ben de öyle bir şey yapamam.
Her hayat arkadaşı bunu kabullenemiyor.
Eşim demek ki kabulleniyor. Siz kabullenmeyebilirsiniz ama eşim bunu kabulleniyor.
Kabul edemiyorum. Vahit Bey, ben beceriksiz miyim?
Beceriksiz değilsin canım. Onların öyle lafı söylediler diye öyle söyle. Özür dilerim. Gel canım benim, gel. Sen beceriksiz olur musun lütfen? Onların söylediğine ben şöyle yaptım.
Yani Vahit abi, anneler genelde e, ne bileyim becerikli gelinleri sever.
Ha.
E olabilir, olabilir.
Hamarat gelinleri sever.
Benim eşim de becerikli. Yani tutup da pastayı yapmadı diye beceriksiz olmuyor.
Sinirle çıkan söz doğrudur.
Pastada ama bir şey yapamadın. Hiçbir şeyde, yemekte de bir şey yapamadın.
Olabilir, olabilir.
Her şey sizde.
Pastasının aynısını yaptım. Ben o pastayı yemem.
Beceriksizsin diyor. Sen de bunu kabul ediyorsun. Yapamıyor, etmedi dediği zaman o ayrı bir mesele. Ama sen karına beceriksizsin dedin.
Ve eşiniz de tamam diyor. Ben diyor beceriksizim.
Evet.
Kocam diyor doğru söylüyordu. Böyle bir şey olmaz ki.
E bak demek ki doğru söylüyoruz. Pastayı yapamaz. Yani bunu her kadın yapamaz.
Yapamaz ayrı, beceriksiz ayrı işte. İkisinin de bir yol ayrımı var. Benim eşim bana beceriksiz dese ben yüzüne bakmam yani.
Kötü bir şey yap söylemedik ki.
Ha, bir de herkes her yerde becerikli olacak diye bir şey yok. Ama yine de hani öyle direkt yüzüne söylemek enteresan oldu ama peki.
Aynen yani.
Şimdi dur bakayım. Fatma çıktı, Zeynep çıktı, Ebru çıktı.
İki tabaktan şüpheleniyordum ben.
Kim kaldı?
Kim kaldı? Hatice abla.
Hatice. Gel kız.
Ben kalmış.
Hatice gel.
Hadi.
Bakalım çeyreği sana mı takacağız?
İnşallah o hayalle geleyim.
O hayalle gel. Suzan'a mı takacağız göreceğiz.
İnşallah.
Gel acık gel Suzan gel. Şu altını kime vereyim, kim takmak ister?
Ben.
Gerçekten.
Şans diyelim bunu.
Şans diyelim, evet.
Aynen yani biraz hamarata da güvenmek lazım.
Yani şans.
Vahit abi, buna eşini tanımak veya tanımamak denir.
Efendim.
Şans denmez.
Öyle diyorsanız öyle olsun. Ne diyeceğim ben daha fazlası?
Tanımak veya tanımamak, bütün mesele bu.
Ben eşimi çok iyi tanıyorum.
Tanıyor ki öyle söylüyor.
Emin olun çok iyi tanıyorum.
Göreceğiz onu.
Evet bakın ve bu tabakların ikisinden ben baştan size söyledim. Bu iki tabaktan biri eşimin dedim.
Evet.
İkisinden birini değil, birini bulmak mesele.
Haydi bakalım.
Tamam işte.
Göreceğiz göreceğiz.
Ben şu dedim.
Hadi hamarat.
Hadi görelim.
<laughs>
Tamam.
Peki. Haydi bakalım. İkisinden biri ya Hatice ya Suzan. Ya çeyrek altın ya çeyrek altın. Hazır mısınız?
İnşallah inşallah. Hay hay.
Altın altını çeker mi acaba? Bakalım. İki mi? Beş mi? Suzan hangi tabağı yaptı acaba? Ve gerçekten Vahit Bey karısını tanıyor mu? Geliyor. Eyvahlar olsun.
Aldı. <laughs> Şükür bak hamarat dediğim bu olur.
Ben üstüne damla çikolata koymuştum.
Aa, asker abi de geldi.
Hamaratlar alır.
Asker abi.
Alabilir miyiz?
Ha başkasına attı. <laughs> Allah.
Ama gene hakkınızı helal edin.
Helal olsun kesinlikle.
Biraz hamarata gitti galiba.
Helal olsun.
Hamarata demeyelim de.
Allah Allah.
Helal olsun.
<laughs> Ne diyelim artık.
Ne yapacaksın Suzan?
Hiçbir şey.
Bir şey yapamam.
Bir şey yapamayız. Helal olsun.
Üstüne damla çikolata koymuştum.
Olsun, ben dedim öyle süslenmez.
Tak, tak bakalım.
Ben ama damla çikolata koymadım ben.
Sandalyenin.
Sırf sizi şeyin tüyünüzü bolsun diye de.
Olsun, helal olsun.
Ki
Canları sağ olsun.
Canın sağ olsun.
Aynen sağlık olsun.
Hadi güle güle kullanın, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Sağ sağ ol.
Teşekkür ederim.
Peki teşekkür ediyorum. Şimdi mutfak, ondan sonra tabakları yerleştiriyorsunuz, sofrada buluşuyoruz.
Tamam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.